Bugün sanal gerçeklikte vahşi batıdayız. Etrafımızda zombiler var. Çok değişik bir ortamdayız. Burada bir rahip abimiz var. Merhaba abi. Sana geleceğiz. Next'e basmadan önce ben buradaki silahları denemek istiyorum. Mesela aha. Woo, güzel. Nasıl ateş ediyorum? Mermi yok. Ha, böyle açıyoruz. Pıt, reloadlanıyor. Güzel. Mesela sıkmayı deneyelim. Böyle bir elimize tutalım. Pıt. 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 Abi <laughs> sıkamıyorum. Bu şekilde reloadluyoruz. Güzel. Bunu anladık. Ama bir daha ateş edebilsem. Evet, daha bunları vuramazken gelen zombileri nasıl vuracağız onu merak ediyorum. Diğer silahım da burada. Tak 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 tak. Ha, vuruyorum. Bu niye ateş etmiyor? Ha, ayrı ayrı dolduruyoruz mermilerini. Güzel. Pıt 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 pıt. Tak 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 tak. Keşke bunlar kırılsaymış ya. Güzel olurmuş. Ha, reload. Bunları böyle mi koyabiliyorum? Böyle alabiliyorum. Buralara başka silahlar koyuyoruz herhalde. Pat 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 pat. Doldurmamızı yapalım. İlerleyelim. Burada neler var? Yine vuruş tahtaları var. Burada kapımız var. Aha. Çalabiliyor muyum? Lütfen çalabileyim. Aa, gerçekten çalabiliyorum. Bir dakika. Ben piyano çalmayı bilmiyorum ki. Hop. Aa, bunu yapmayı çok seviyorum piyanolarda ama. Bence siz de piyano görünce bunu yapıyorsunuzdur. Oo, bunu sevdim. Evet, <laughs> piyano detayı çok güzel olmuş. Sevdim. Half-Life Alyx'te de vardı. Burada başka silahlar alabiliyormuşuz. Güzel güzel güzel. Hiç paramız yok. Bunlarla başlayacağız. Bakalım silah alabileceğimiz yerler varmış. Ha, buradan da silahlarımızı yükseltebiliyormuşuz. Mesela böyle koyunca mı? Aa evet. Buradan hasarını yükseltebiliyoruz. Mermilerini falan yükseltebiliyoruz. 200'e de ikinci seviye yapabiliyoruz bunu. Anladım. Çıkalım buradan. Evet Rahip Bey. Merhaba Markus. Salomon biziz galiba. Evet, next. Aa, bize portal açmış. Tamam. Abi görüşürüz. Markus muydu? Memnun oldum tanıştığıma. Hadi bay bay. Heh, hızlıca gidelim. Ama portala gitmeden önce kanala abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tatlı bir yorum bırakmayı unutma. Bu oyunun linkini de aşağıya bırakıyorum. Siz de VR'da oynayacak oyunu arıyorsanız aşağıdan Steam'den bu oyunu satın alıp oynayabilirsiniz ve unutmayın, oyun büyük bir indirimde. Bence bu oyunu satın almak için en güzel zaman şu an. Hadi bakalım. Gitmeden önce hop. Dırıt. Tamam, gidebiliriz artık. Ha, tamam. Gideceğimiz kiliseyi seçtik ve oraya doğru portaldan geçiyoruz. Evet, başlama zamanı. Silahlarımı çektim. Pat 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 pat. Hadi bakalım nereden gelecekler? Gelin bakalım zombiler. Kaç wave var? Ha, burada shop yapıyoruz sonra şey. Tamam. Bunlar ne bunlar? Ben okumadım hiçbir şey. Evet, bazı şeyleri okumamız gerekiyor değil mi? Ne var burada? Shop mu bu? Heal aldım. Tamam. Zombileri vuralım. Mermi. Mermi doldurmam lazım. Heh. Bunlar puan mı? Bunları böyle almam mı gerekiyor? Ne bu, bomba? Bombaymış. Bu ne? Gelme lan. Tamam, çift elle yapmamız gerekiyormuş. Heal. Hayır, vurmayın oraya. Yere düştü. Bunu nasıl sıkayım? Bunu doldururken. Arkadan gelme. Gelme arkadan. Bu ne? Çok merak ediyorum. Alın bomba.
Arkalıyor bak şerefsiz. Aa, patlayan zombiymiş o. Hadi bakalım. Büyücü geldi. Aa, kolu koptu. Vurmayın lan, bırakın. Sanki biraz daha mermiye ihtiyacım var. Burasını biz niye savunuyoruz? Kiliseydi burası değil mi? Kiliseyi savunuyoruz. Çok iyi. Mermim bitti. Tamam, ilk wave bitti mi? Hayır büyücü. Bak dodge'layacağım. Ha, nasılım? Geri zekalı. Tek başına kaldın şimdi, ne yapacaksın? Ha, dodge'ladım. Ha, dodge'ladım. Sonsuza kadar bunu yaparız biliyor musun? Etrafına döneceğim. Kendim edit yaptım bak. Evet, etrafı birazcık keşfedelim bu büyücü buradayken. Mesela burası ne? Eski bir bar. Bunun içinde de bir upgrade var. Sıkma bak, sıkma. Aa, pardon, upgrade değil onlar. Heal meal bir şeyler çıkıyor içinden anladığım kadarıyla. Evet, zevkli oyuna benziyor. Ha, pat. Woo, beynini de attım. Çok iyiyim. Evet, yeni dalga geliyor. Bak buradan bir tanesi geliyor bile. Hadi bakalım gelin. Yiyorsa gelin lan. Bu ne? Bu ne, ne biçim tip? Ah, tek yedi. Sana da şöyle son silahları dolduralım. Pıt pıt pıt. Arkadan markadan. Aa, büyücü. Tak tak. Hayır, koca kafalı sen vurma. Burada da bir büyücümüz var. Koca kafalı geliyor. Aa, kaç. Kolu koptu büyücünün, güzel. Aa, gelme gelme. Arkamda da var. İlk arkayı temizleyelim. Pıt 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 headshot. Bak bu koca kafalı ne böyle, ne oldu sana, geber. Tık tık tık. Ha, burasının da canı var değil mi? Ben böyle uğraşıyorum da. Pıt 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 pıt. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Aa! Koca kafa geldi. Bak gayet zevkli oyun ha. Aa, gelme. Mermiyi ver bana. Koca kafa geber. Ah! Vurmayın lan. Vurmayın. Benim kiliseme kimse vuramaz. Kilise değil mi burası ya? Emin değilim. Pıt. Son büyücü mü bu? Orada bir tane daha büyücü var. Tamam. Şimdi burada kilisemizin canı var mıydı? Bir yerde yazıyor mu? Bu 993. Kilisenin canı 241. Benim canım herhalde. Büyücü bir saniye bekler misin? Tamam, vurma. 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 Aa, ben etrafı yine keşfedeceğim. Aa, bomba. Mesela bunu alalım. Buraya mı koyabiliyoruz? Nasıl? Aa, patlayacak, patlayacak, patlayacak. Oo, gördüm, hep senin yüzünden oldu bu. Aa, vurabiliyor oradan. Geber. <sighs> Tamam. Bu dalgadan sonra bir alışveriş zamanımız olacak. Güzel. Aa, mermileri boşa harcamayalım. 36 mermi mi kaldı benim? Yandık. Mermilerimizi şey harcamamız gerekiyor. Aa, bomba. Gel buraya. Böyle yakınlaştıklarına kafalarına sıkacağım. Abi mermim biterse ne olacak? Şuradan bir mermi alalım. Seni de şöyle bir yollayalım. Ha, o ne? Kırmızı bir şey var orada. Mermi! Mermi, mermi, mermi. Pıt. Koca kafa! Heh. Hem yürüyüp hem reload yapamıyorum. Bu büyücüler, bunlar koca kafalar. Köşeye sıkıştırdılar. Hayır, hayır. Niye melee kafalarına vuramıyorum bunların? Yakından da vurabilmem gerekiyor. Pat, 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 pat. Böyle ikili ikili sıkmak daha mantıklı gibi sanki ha.
Ya mermim bitti. Hemen güzel bir mekanik keşfettik bak. İkili ikili vuruyoruz. Ha, aa bu farklı büyücü. Bak yeni büyücü geldi. Kırmızı. Seni de gönderelim. Heh, tak tak tak. Bunun canı fazlaymış. Oyuna bence bu melee, yani yakından vurmayı ekleseler çok güzel olurmuş ya. Oo, güzel, dükkana geldik. Ne kadar paramız var, nereden görebiliyoruz onu? Ha, bir tane taretim varmış benim anladığım kadarıyla. Onu nasıl kuracağız ki? Dükkanda neler varmış? Burada nasıl alacağımızı gösteriyor. Ha, 1820 paramız var. Yani 800'e bunu alabiliyoruz. Aslında biraz daha bekletip 2500'e bunu mu alsak ya? Burada biraz bombalarımız var. Burada cam var. Can alabiliriz aslında ya 100'e. Aldım mı? 250 oldu. Boşa para mı harcadım şimdi ben? <laughs> Boşa para. Evet, almayın bu şekilde. Ha, bu kilisenin canı, bu benim canım. Bak bak burada haç gibi yapılmış bu. Güzel. Bu kilisenin canı olduğunu anladık. Mantıklı bir yapım. O zaman para biriktirip 2500'e bu silahı almak daha mantıklı. Hem bir taretimizi de deneriz. Hadi bakalım tareti kurmaya geçelim. B'ye basılı tutuyormuşum. Buraya kuracağım. Nasıl kuracağım? Aha, ben mi kullanıyorum, otomatik mi bu? Taret, bunu sevdim. Güzel vuruyorsa bu tarz şeyleri ben çok seviyorum. Zaten Tower Defense oyunlarını bayağı bir severim. VR'da böyle bir şey oynamak çok ilginç ve güzel oldu. Aslında tam Tower Defense değil ama o mantıklı. İşte bunları kurma kısmını çok seviyorum ben. Bunları kurduğunda kendimizi ateş edince bayağı da bir zevkli. Taret gitti! Lan! O ne kadar süre duracağı mıymış onun? Kur. Heh. Ne? Ne? Aa, kafa atıyor, kafa atıyor şerefsiz. Aferin taret. Ateş! Lan siz kimin kilisesine vuruyorsunuz? Ulan koca kafa, ulan koca kafa. Ne kaç? Tamam lan, kiliseye vurun. Niye mermi Mermim kalmamış. Ne yapacağım ben? Ne bu? Abi mermim yok. Gidip bundan mermi çıkar mı acaba? Can çıktı. Aa, buraya gidelim. Burada da var bir şeyler. Bu ne? Bu da can. Abi vurmayın kiliseye, vurmayın. Siz buranın maliyetini biliyor musunuz lan? Ha, tamam vurun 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 vurun, ben gidiyorum. Ulan kiliseyi bıraktık gittik ya. Yapacak bir şey yok abi. Evet, burada ne varmış? Mermi yok mu? El bombası. Ha, koş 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 koş. Patlama. Patlama. Aa, bir tane daha el bombası, bir tane daha el bombası. Ne? Nereye gitti lan o? Ay çok güzel attım. Woo! Oyuna geri döndük. Oyuna geri döndük. Çok iyiydi. Oo! <laughs> Üzülmüştüm oyunda kaybedeceğiz diye. Çok iyiydi. Abi bombanın içinden bomba çıktı ve bombayla onları patlatıp mermi buldum. Aa, koca kafa. Bombayı alın lan. Silahım. Aa, yerdeymiş bu. Aa! Tamam. Şu büyücüleri bir uzakçıları en başta halledelim. Çünkü bunlar çok dert. 200 canımız kaldı, neyse iyi durumdayız. Aa, gelme gelme. Mermimiz yine bitti. Şurada bir mermi var. Alayım bu mermiyi, teşekkür ederim. Tek tek halledeceğiz şimdi size. Bak az sıkmamız lazım mermileri arkadaşlar. Yoksa mermi bitiyor. Ben biraz daha demin fazla eğlenceye şey yaptım. Hayır. Hop. Hop. Tamam. İlk önce bu kırmızıyı hallediyoruz. Evet, az sıkalım dedik de yani. Oğlum 200 canım kaldı. Bu ne yapıyor tek başına? Kolu koptu.
Koca kafa. Gelme gelme gelme. Koca kafayı hallettik. Buna da sıktık. Biraz daha mermi aldık. Abi oyuna geri dönüşümüz mükemmel değil miydi? Ben bunu burada bırakacağım. Bunu konuşmamız gerekiyor. Ya mükemmel bir sahneydi ya bu arada. Yani dedim oyun bitti dedim sonunda ama oyun bir çıkar yolu verdi bana. Teşekkür ediyorum oyun. Ve bam. Böyle böyle halledeceğiz. Yavaş yavaş az mermi sıkıyoruz. Evet, kilisemizin kapıları açıldı ve alışveriş zamanı. Şimdi ne kadar paramız olmuş? Bakalım. 2760. 2500'e bunu alırız. Tamam, bunu bir alalım. Bunu aldım mı şimdi ben? Nereye koyacağım bunu? Sırta mı? Evet, sırtımıza koyuyormuşuz. Şimdi ne kadar paramız kaldı? Hadi kim ya çıkınca şey alacak galiba. Öyle mi? Aldım. Aldım mı? Aldım, tamam. Mermilerini de alalım. Teşekkür ediyorum mermi verdiğin için. 260 paramız kaldı. Bir tane can alalım. Yanlış candan mı aldık? 160 paramız kaldı. Bundan da alalım. Tamam, bu benim kendi canım, bu kilisenin canı. Anladım. Başlıyoruz. Aha, böyle mi ateş? Güzel. Ama böyle de iki tane bundan alıp aslında pata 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 girmemiz yok muydu? Boss geliyor. Tam vahşi batı gibi. Düello atıyoruz, dur. Arkamız dönüp başlamamız lazım. Aa! Abi arkamız dönüp başlamamız lazım. Bunun da bir raconu var ya. Gel buraya. Ateş edemiyorum. Reload, reload'u unuttuk. Buradan sonraya gidilmiyormuş. Aa, reload atmadan girmek çok mantıksız. Oh, abi bırak dur, gözünü seveyim. Oh. Ah, tamam, saklandık bunun arkasına. Reload nasıl yapacağız? Al taret. Tamam, başlayabiliriz artık. Taretimiz de var. Nerede bu? Işınlandı şerefsiz. Aa! Aha, kolaydı. Aferin taret, iyi iş çıkardın. Aha, skorumuz 2690. Güzel, güzel. İlk bölümü başardık. Oh, zordu. Ne kadar paramız var şu anda? Mesela buradan silah alabiliyoruz. Paramız gözüküyor mu? Anladım. Buradan aldığımız silahlar bizde hep kalıyor. Oradakileri oyun içinden alıyoruz. Tamam, şimdi çözdüm. Güzel. Burada tabii silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Hatta ne kadar paramız var ona bir bakalım, bir geliştirme yapabiliriz buradan. Silahlarımızı aldık. Bunları deneyebiliyor muyuz? Bir dakika, ben denemek istiyorum. Mesela bu. Ya mermisi yok bunun. Belki şurada mermi verir. Hayır. Deneyemiyormuşuz ya. Denesek güzel olurdu. Hemen bir silahlarımızı geliştirelim. Ayrı ayrı mı geliştiriyoruz? 200 istiyor. Benim param kaç ki? Benim param kaç? Evet, paramın yazdığı yeri bulamadım. Ya da gerçekten 200 paramız mı var? Deneyelim ya, deneyelim. Bu upgrade denemek istiyorum ben. Bunu koydum. Upgrade dedim. Oldu mu? Aa, tipi de değişti. Ha, ikisi de upgrade'lendi. Güzel. Ben biri sadece upgrade'lenir diye düşünüyordum. Güzel. Upgrade'imizi de yaptık. Evet, Evil Punk'ın ilk bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hatırlatayım bu arada. Oyun Steam'de çok yüksek bir indirimde arkadaşlar. Siz de açıklamada bıraktığım linkten tıklayıp da oyunu satın alabilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Gerçekten zevkli bir oyun. Yani benden de gördüğünüz gibi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.